Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sylas solo. Farklı bir şey deneyeceğim bugün. Full Rabadon çıkacağım. Çıkabilirsem. <coughs> Evimizi açalım. Evet. Hadi bakalım. Işından alsaydım iyiydi aslında da ışından da alamadık. Yapacak bir şey yok.
Yayın yapıyorum bak. Video çekiyorum YouTube'a. Yayına küfür yapma ama.
YouTube'a çekiyorum ya. Küfür miyim? Video izleyenler videoyu beğenip takip ederseniz çok güzel olur. Evet, minyonlar gelecek şimdi.
İyi. İyi. Ne? Allah Allah. Sen ne yapıyorsun? İyi gelirim ha. Oyun bitince gene. Reyna. Reyna iyi uykum yok.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ne? Videoma. Oğlum kaos mu var sende ya?
He? <laughs> Ananı sikeyim, kamera gibi ya. Heh. Şöyle şu minyonları bir temizleyeyim. İki seviye olduğumda hop. Tamam, sakin. Tamam, dur dur dur. Dur bekle sen. Seninle görüşeceğiz oğlum.
Ha.
Şık.
Ay. Sakin. Everybody. Hop. Gel bakayım. Ananı olmadı.
Dayı sessiz ol ya. <laughs>
Ay minyon kaçtı.
Dayı bir daha istesene ya.
Şöyle kameramızı ayarlayalım. Yayın kalitesi birazcık kötü olabilir, kusura bakmayın. Daha ilk yayından. Gel buraya. Hadi bakalım.
Hazırı kapat. Kapattım bak.
Ay ay ay. Amına sokayım. Au. Süper.
Sen bitti oğlum.
Para yok ki kanka.
Ananı. Bu beni alır, benim bir B çekmem lazım.
Bilmiyorum.
Evet. B B B.
Kop.
Şuradan şunu çekeyim. Geldiğimde içinden geçeceğim onu.
Tamam mı?
Ya yüz yirmi ne amına kodum çocuğu
Hemen.
Var dedim yani sordum.
ya.
Keşke ışından alsaydım ya. Direkt ışınlanırdım oraya.
Rakibimiz bu da. Bu da bitti.
Tamam. Gel kanka.
Yani rakibimiz bu da.
Minyon olarak biraz geçemem.
Ha benim için yani.
Salak.
Rakibimiz öyle.
Everybody.
Hı? Öldü.
<clears throat> Sylas Singed main, mainleyeceğim. Bundan sonra full Sylas Singed.
Yalan söylüyorum Aslı. Doğru.
Şöyle. Hop.
Gürcistan'da. Ha? Batum'da. Akşam görürsün daha görüntüyü.
Evet. Gel bakayım.
Bana ne söylüyorsun? Kendi başına iyiydi.
Dayı bir şey soracağım ya.
Doğru mu?
Şu büyük minyonu kaçırmamam lazım.
Ben as ben askerde yoklama kaçar şu an bir şey olmaz değil mi?
iki, bir. Çat. Ya bak yine kaçtı ya.
Eve falan gelemezler değil mi?
Anasını ya. Gel kanka. Hop. Şunları bir indireyim. Ya dalga mı geçiyorsun? Canına bak, geliyor daha hala lane'de kalıyor ya.
Ya yorum bunlar ne birader ya?
Çok saçma bir oyuncu, aşırı derecede.
Benim derdim ne bir şey olmaz. Buraya. Buradayız haliyle. Ben hani bir şey olmaz. Benim arkam sağ. Hadi bakalım. Anladın mı?
Tutuşturum geliyor yalnız. Boku yedin.
Parayı.
Şimdi çok güzel bir hareket yapacağım. İyi seyredin.
Ben hayatta iş yaparım, ot yaparım, çöp yaparım, her şey yaparım.
dört, üç, iki, bir.
Bir şekilde parayı bulurum.
Tamam.
Ben buradan terse gittim burada.
Şimdi sakin ol.
Dayı dayı rahat olsan sen ya.
Bekle.
Yapma oğlum, yapma.
yüzde yüz B atıyor bu.
Anasını oğlum.
Altı yıl orası oldu.
Ölmeden oynayacağım.
Yağ çalışmış.
Minyon.
Yok üstünden atlayacak ama önümüzdeki şey.
Hayır. Büyük minyonları hep kaçırıyorum. Tam bir malım.
Ya amına koyayım lan. Bekliyormuş amına koyayım.
Evet. Takım nasıl şu anda? İyi, güzel, süper. Kardeş kap şunu.
Ne işin var ya?
Tamam, helal. Varsın. Varsın bu alemde.
Yani hani o çok yapsan sana bir şey demeyecek.
E şöyle.
Anladın mı?
Çat. Hadi be.
Gel sana.
Bam. Ananın nikah. Sakin.
Sen Abana'da niye posta koyuyorsun?
Sakin ol. Ananın amcı.
Anladım.
Dur. Bir dakika.
Al, Reyna da kapınızda geldi.
Hayır.
Doğru mu?
No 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 no.
Bu postanın bedeli bu.
Çık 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 çık. Hemen şuradan.
Postada iptal etti.
Bir B.
Evden de çıkardı.
Ayakkabı.
Hiçbir yere sokmuyor. Çöplüğe yine sokmuyor.
Gel lan. Gel. Lollipop.
Babam kaptı olma ya.
Hayır.
Cevap kaptı ya. Kaptı. Taş
Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Sanki öldürebileceksin.
Şimdi beğenmiyorum şimdi götürüyor.
Oğlum. Taşak mı geçiyorsun lan?
Kahve içeyim.
Bekle. Gel buraya gel. Gel.
Gelmez zaten kahve.
Amına.
Kahve gelmez. Altıyı buraya ben ya. Altıyı buraya.
yüz on, yüz on.
Sekiz on aldım. Altı ne ya?
Pencerede.
Hadi lan Master. Bas.
Sekiz oraya vereceğim. Sekiz oraya vereceğim. Bir vereceğim. Dördü oraya vereceğim.
Ya hayır.
Bir euro vereceğim. Akıl bak. Bir euro vereceğim.
Tamam. Çekil mal.
Bir fayansla mayansla.
Attım B M. Süper.
Bak işte.
Evet. Şuradan şunu alalım.
Çocuklar işte. Ya değil be.
Para bitti.
Bu bana ne?
Şunu sat.
<laughs> Devam.
Ayakkabı.
Bana bile ben küçük.
Tamam. Nice.
Yazar olsun. İşsiz.
Şöyle. Şuradan şunu alalım.
Bizim yaptığımız
Devam. Ha!
Niyet var.
Nice.
Ya aksana zeytini var orada satacak.
G G V P. Evet, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın.